Aynen.
Kabus muydu sana?
Felaket hocam.
Hadi gazın sesi. Debriyaj değil. Gaz. Gaz güç.
Gaz güç.
Tabii.
Aynen öyle.
Rampada kalkarken gazın gücünü hissedeceksiniz. Ayağınız seri olacak. Tek buradaki sıkıntı şu: debriyajdan ayağınızı kaldırmaya başlamanız. Duralım tekrar. Debriyajla gaz birbiriyle kavga etmesi gerekiyor. Bekleyelim tekrar. Freni bıraktığın anda gazın sesiyle debriyajı kavga ettir. Arada tut. Çocuğu sıkıştırmış. Bak orada cimcikliyor çocuğunu. Karşı komşunun oğlu. Heh, kurtardık. Tamam canım benim, hadi. Bir daha dur. Tekrar. Debriyaj, fren. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tekrar gazı verirken debriyajı kavga ettir. Kitle. Orada buluşturduk.
Hı hı. Şu an oldu.
Değil mi?
Hı.
O buluşturma önemli. Evet. At ikiye buraları geçelim. Ondan sonra tekrar devam edelim.
Tamam.
Az ileride yine rampamız var.
Tamam.
Yani rampa kalkışlarında benzinli arabalarda kaldırırken yapmamız gereken neymiş? Gazla debriyajı birbiriyle kavga ettirmekmiş. At 3'e gönder gitsin. Çek gazı. 3 yarıla gazı ver, kalanı kaldır. Onun için kabus olmasın sende. İşkenceye dönmesin.
Sadece gerçekten hocam ilk kalkışım, geri kalan yani var ya, çok şükür.
Hepsini yaparsın. Gel. Gel sağa. Evet. Kalkışlar önemli. Debriyaj.
Eşim de diyor her şeyi yapıyorsun, onu yapamazsan zaten hiç yani çıkamazsın ki diyor, kalırsın diyor.
Tabii ki. Tabii. Doğru söylüyor. Al bire şimdi aşkım. Şimdi nefes al. Gazın sesiyle debriyajı kavga ettir, pes etme. Geri gitmez. Esner. Çok güzel. İşte bu. Gördün mü? Kapat sinyalini. Tekrar dur. Hadi. Hadi odaklan. Bir de odaklan. Bu ne istiyor? Ya bunu bir tanımak lazım. Pedalları çok iyi. Gaz, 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 gaz. Bağır. O kadar bağırdık. O kadar bastık. Hiç araba fırladı mı?
Yok.
Hızlandı mı? Hayır. Demek ki biz ne yapıyormuşuz?
Şurada dur.
Gazla biraz geçelim, evet. Biz gazla debriyajı kavga ettiriyormuşuz. Orada kilitliyormuşuz ayaklarımızı birbiriyle.
Aynen.
Onların ikisinin sesini de duyacaksın birbirine. Ama ta ki ne zamana kadar? İşin görülene kadar. Sen ne istiyorsun burada? Arabanın hareket etmesi.
Arabanın.
Ettikten sonra debriyajı bırakmakta hiçbir zarar yok. Hayır hayır, debriyajı gevşetme. Direkt kaldır. Gazın sesiyle geri gitsin. İstiyorum istiyorum geri gitsin. Gazın sesiyle debriyajı kavga ettir, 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 esneterek kaldır ve bırakma.
Hmm,
İşte bu. Sen pes etme. Anladın mı? Püf noktayı çözdün değil mi? Hadi bir daha duralım gel. Hadi bakalım. Son kez yapıyorum. Hadi güzel kaldır. Geri gitsin.
tamam.
Ya bırak freni, aksın hatta geri. Şimdi kaldırmaya odaklan. Geri gitsin, kaldırmaya odaklan ve pes etme.
Tamam.
Ne kadar basitmiş değil mi? Yani işkence.
Ne basit hocam.
Geldiğinde ağlıyordun Allah seni.
<laughs>
<laughs> Hadi at ikiye gidelim. Aferin. Öğrendin değil mi? Hadi sevindim. Bas debriyajı al ikiye. Yarıla, gazı koy, kalanı kaldır. Artık vites geçişlerini araç hareket ettiği için, stop etmeyeceği için vites geçişlerini sağladıktan sonra, yani ikiye aldıktan sonra debriyajı yarıla, gazı ver ve kalanı kaldır. Tekrar bas debriyaja, at 3'e, yarıla, gazı ver ve kalanı kaldır şeklinde rahat edebilirsin. Biz sadece aracı hareket ettirirken biraz debriyaja ilk etapta hassas davranıyoruz.
Evet.
Yani birinci viteste.
Ondan sonra
Ondan sonrası rahat rahat kaldırabilirsin. Çok da bir önemi yok diyoruz.
aynen öyle.
Evet.